Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum ve Bemetrop çölündeki alamadığım bütün altın ayıları alacağım. Şimdi geçelim. Şimdi gidelim hemen Bemetrop çölüne. Hemen gidiyoruz. Ve bam. Bu ilk videom olduğu için biraz sesim kötü ama ilerleyen zamanlarda sesim düzelecek. Yani iyileşecek. Şimdi geldik ve ilk olarak şeye gideceğim. Sağdaki yere gideceğim. Başladık. Hemen arabaya atladım. Hızlanalım. Hemen bir tane atladık. Geldik, vurduk. Alamadım. Abi gidin. Aldık. Bam. Kaç oldu? Tamam, bunu altın ayı yaptık. Şimdi geçelim diğer altın ayıya. Şimdi şey gideceğim. Nereye gideceğim? Şuraya gideceğim. Veya hemen sayayım bir dakika. Hemen bindik arabaya. Hızlandık ve bas. Hemen hemen koşalım. Ve Amos, bunu da yaptık. Evet, şimdi şeye gideceğim. Nereye gidelim? Timsahların olduğu yere gidelim. Şimdi bam. Montu'dan çıkalım ya. Anahtar şuradaydı. Cleo V. Bu demir oldu. Şimdi bunu altın yapacağız. Ben orada zaman kaybettim. Yanlış tarafa gittik.
Çok yanlış yaptım. Neyse. Bu demir oldu şu anlık. Şimdi bunu geçelim bu şey. Şimdi şu kuleye tırmanacağım. Hemen basalım. Şöyle atladık. Çok iyi atladık burada. Tamam. Aldık anahtarı. Ve yes, bu da altın oldu. Hemen şimdi neye gidelim? Şu adaya gidelim. Bekle, bu olmadı. Hemen şimdi hemen çıktık. Hemen buradan çıkalım. Koşalım. Hemen atla atla. Ve yes, bunu da altın yaptık. 4 saniyeyle. Hemen şimdi diğerine geçelim. Şimdi nereye gidelim? Bu sefer şuradaki şeye gidelim. Ama o çok zor. Buradan. Çok yanlış yaptık da. Neyse, ben yine de bir deneyeyim belki altın olur. Altın olmayacak da.
Bir dakika. Yes. Hemen basalım. Kasıyor ya. Çok kasıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu olmadı ama biraz kastığı için bu olmadı. Bunu bir daha deneyeceğim. Şu kasmayı halledip şimdi bir deneyelim. İnşallah kasmaz. Evet, şimdi kasmıyor. Hani koş, basalım. Gidelim arabayla. Buradan hop inelim. Ne olur kasma ya. Buradan çıktık. Buradan atladık. Hop. Öf. Bu da sayılmadı. Şimdi son olarak şey deneyeceğim. Hangisiydi o? Boss'takini deneyeceğim. Şimdi başladık. Girdik. Şimdi bura çok önemli. Buradan mıydı? Evet, buradandı.
Herhalde buradan şu an. Tamam, videodan falan bakmıyorum arkadaşlar. Gerçek olması için. Bura değil. Bu ne alaka ya? Evet, en köşeyi bulduk. Buradan sonrası zaten kolay ve hemen bulduk şimdi. Hemen canımızı almayalım. Aşağı indik ve boss. Bunları geçelim. Tamam, hemen şuraya getirelim. Gel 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 gel. Gel hemen. Neyse. Bir kere ezdik. Bunu da ezemedik. Şimdi hop. Tamam. Gel gel gel. Bir kere daha ezdik. Hemen. Hemen kaçalım. Gel bakayım sen şuraya. Değmedi. Ve bitti. Yok. Evet evet evet, hemen geç. Ve demir oldu. Olsun arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.